Oyunbroslar hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve iki günlük video aramızın ardından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ki ne siz sorun ne ben söyleyeyim, hiç uzatmıyorum o konuyu ve yanımda da Morgana Jungle yapan YouTuber'lardan görmüş gelmiş bir arkadaş var Seya.
A S merhaba. YouTuber'dan gördüm, hemen deneyeceğim.
Ha.
<chuckles>
<laughs> YouTuber'lardan gördüm deneyim. Çok O P, güçlü, dünyanın en iyisi bu ilkleri. Morgana yapıyor, ben de set oynuyorum. Arkadaşlar fullün full A D, ağır tek atan ve her skorta da Kuzey Tekinoğlu repliği yazacağız. Hatta ben şimdiden başlayayım bir tane. Gecem sen ol istiyorum. Gündüzüm sen ol. Bu ne kadar saçma bir laf lan. Gecem sen ol istiyorum, gündüzüm sen ol istiyorum. Ha, birini farklı deseymiş keşke. Böyle replik mi olur? Bu replik
E, tüm gün <unintelligible> ama işte havalı olacak biraz.
repliklere de Ekşi Sözlük'ten bakıyorum. Oraya yazmışlar, başlık açmışlar. <laughs> Karşımda Ekko var arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go, hoş geldiniz. <laughs> Fe, fena saçma olaylar dönüyor botta, fena. Lan ne yapıyorsun lan Ekko? Ben bu arada Karasat girecektim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ürün değiştirmeyi unutmuşum. Saldırıya devam gireli.
Ha, gank yiyorsun gank.
Evet evet biliyorum.
Ha, tamam. <chuckles>
Oh kestim. Uy!
Diyorsun ya.
Fenalık. Ne yazayım? Geri bas lan yazacağım o zaman. Düz. <laughs>
<chuckles>
Kanka bu Zinzao'nun W menzili niye otuz beş kilometre ya? Ben bunu oynayacaktım, unuttum bak ha.
Kanka o da o da güncellendi. W tutarsa sana bayağı uzaktan E atabiliyor.
Ha. Ha onu biliyorum. Bu da bu da şey mi? Dünyanın en güçlü bu illi çok güçlü, acayip bir şey olmuş Zinzao'su mu bu da? Zinzao bir daha geldi bana. Atlasana lütfen. Tamam. Gel.
Nope.
Aa yapma be. Çok yakındı. Atlasana lütfen, atla ya. Lütfen atla hadi. Ya atlamıyor.
Bak hemen şuradan bir nişancı taktiğiyle ben bunu alırım.
Canı çok az kanka, tek at.
Göster
Tek at ona. Tek at ona.
Tık.
Kanka.
Milyon W yok, W yok. <chuckles> Ben olmasam yine ölüyordun ha.
W. E, sağ ol kanka, yani harbiden sensiz ne yapardım gerçekten bilmiyorum. Pokemon mu yaptın beni? Sılık ya aşağıda, evet ben. Oo. Oo. Gel bakayım buraya. Hadi Zinza beni görme. Aha vallahi görmüyor. Kırmızıya geliyor. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun lan zırto? Lan yeter! Gel buraya. Oh. Oh. Dur ne yazayım? Hemen bakıyorum. Poğaça var, simit var. Neye baktın? <laughs> Hadi. Geldim lan. Lan boç.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Aa!
Ben D J Dikkat.
Gel buraya. Gel buraya.
Oh. Oh. Ne yazayım şimdi? Ee, ayıbın yolları kayıp. Ar anan. <laughs> Güzel cevap, güzel cevap. Girin beler. Girin beler buna.
Ha.
Oh, temiz. Çiçek, çiçek. <laughs> Hamile kaldım ne ya? Bunu. Bekle, ecelin geliyor bekle. Ben gelirim kardeşim.
Sen git sen git. O adamdan iyi para alırsın.
Swain A D C diff diyor. Hayır, bizim Tristan'a da difflik bir şey de göremiyorum ki, adamın bir item almamış da. Vur vur vur. Hop. Oo, ne güzel vuruyorum ya. Ben gidiyorum.
Sen daha botta mısın lan? Bota mı indin oraya?
Kanka Swain'den bir hareket geldi ama.
Yok.
The Lord beş yüz altmış üç.
Flash.
Kanka E flash yaptı adam.
Flash'e
Flash E değil. Oh. Gel lan sana da. Yok, onu vuramadım.
Buna buna.
Helal be A D C diff.
Buna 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 buna.
Kanka ultim yok. Sen gir, sen gir, tankla dalalım. Aynen. <laughs> Bence de minyon tanklıyor şu an. <laughs>
Evet, verdim. Ya of ya.
Kanka alamaz mıyız? Ne yapıyor lan bu?
Yazık kafana.
Ne?
A!
Dur bakayım ne yazayım. Caz yapma, e, belanı çalarım. Geliyorum geliyorum.
Ha, bunu biraz
Ka- kule altı duruyor lan adam. Lane'de illa lane'de değil, kule altı bekliyor. Aha girdik ona değil mi? Atıyorum ultiyi. Oğlum öldü la. Vur kanka köyü, vur. Vur. Puh. Ya ya. Lan ne ki çalıyorsun? Bana bana laf söylesene.
O A D C'miz <chuckles> amık zıp zıpı.
<laughs>
<chuckles>
Tamam yazdım. <laughs> Aa, burada bir var, burada bir var. Kim bu?
Lan ben ejder, ejder alıyorum, sen orayı hallettin.
Kanka öldü. Buna da. Bu da öldü.
Uuu.
Başka laf, başka laf istiyorum.
Aa, ya. Benim seninle sadece hayallerim gerçek olur. <chuckles>
<laughs> Benim sizinle ancak hayallerim gerçek olabilir. Sett gel oğlum, adam yalvarıyor da hala yalvarıyor. Gel ne olur falan yazıyor adam.
E verdim, E verdim, gir. Oğlum ne, ne oluyor, benim E'yi aldı adam. Tek Q'yle. Bak timing'e bak, timing'e bak.
Helal be. Sen biliyorsun ha bu işi. Sen gel bakayım buraya.
Atıyorum. Ne oldu? Flash ulti atamadım.
Kanka. Seni de ultiden çıkarayım da ben alayım kili. Lan yapma be.
E verdim, koş.
Geri bas lan. Artık tekrara giriyor. Kanka böyle olunca işte bir yerden sonra tekrara giriyor. Gel lan buraya. Gel.
Q tutuyor mu adamı?
Aa helal.
Tutuyor.
Of! Oynuyorum ya oyunu. Ne yay yaylana yaylana konuşuyorsun yaprak Serafin. Yaprağım Serafin. Tamam. Güzel.
<chuckles> Ge- geldi tavşan boku diye de bir şey varmış.
<laughs> Ah, ah, şerefsiz. Oo! Dünyanın en büyük itlik ve köpekliğini yaptı bana Zinzao.
Bırakın lan beni.
Kanka.
Mavini mi çaldı? <chuckles>
Evet ve sadece W ile ya. Çok ayıp ya. Set set yazıp duruyor. Ne var lan zıp zıp. <laughs> Gitti bana milyonlarca büyük şerefsizlik yapıyorum ya. Kanka geliyorum oraya. Gel gel girek. Aa bak bak bak.
Hadi gel. A!
Gel lan buraya.
Kara köpek seni.
Arkanda <chuckles> şey ulti atayım ben.
Bunu keseriz kanka ya.
Oh!
Oh, oh. Ne güzel hasar. Sen nasıl öldün kanka? Tek mi yaptın? Hadi herkes insta. Oh. Serap bir de sen ver bakayım. Hadi herkes insta versin. Ay ay. Zin report beler. Yapma be. Ucundan gitti.
Ya bir de küçük bir açıklama yapalım istiyorsan.
Evet alayım.
Eee, kadın düşmanlığımız yok ama böyle davranan birinin catfishing yapacağına inandığımız için öyle davranıyoruz yani.
Ha evet. Ö- öyle de öyle de düşünmezler aslında, ben böyle bu uyarı yapmak hiç aklıma gelmemişti ama evet arkadaşlar şimdi
<unintelligible> Hı hı. Ya son zamanlarda son zamanlarda Twitter'da falan bayağı öyle şey var da.
öyle mi? Ha, havadan nem kapmayın arkadaşlar. Bizi zaten bilen biliyor, ondan dolayı içiniz rahat olsun.
Valorant Valorant mecrasında hele böyle sürekli bir kızlara karşı işte F P S böyle oynaması, kötü söylem falan olayları var ya.
Ha onu kanka o muhabbeti biliyorum. Bir de tam tersi var onun, biliyor musun? Onu gördün mü?
Tam tersi nasıl?
Kanka dur bir saniye. Dur bakayım. Ee? La oğlum.
<chuckles> Geldim geldim.
Kanka ya. Hah, hem oradan kaçar. Bir şey mi, girelim ona.
Allah! Aldı beni, aldı beni.
Ne abi bunun olayı ne şimdi? Allah! Onlar oradan düşerken öleceğimi o kadar anladım ki.
<chuckles>
Kanka şey var, bir tane böyle kız erkekleri aşağı alıyor, küfür ediyor. Hani karşı cinsiyetçilik, anladın mı?
Oyunda.
O, onu da gördüm. Öyle bir muhabbet. Twitter'da ne kadar leş bir yer ya.
<unintelligible>
Rezil bir yer. Girince moralimi bozuyor. Rahatsız oluyorum.
Ya of ya.
Dur ya ben.
Gelsene.
Tamam tamam keseyim onu bir dur. Gel buraya. Ha.
Onu kes. Zaten çöp.
Güzel. <laughs> La.
Ha, gerisini yumrukla keser. <chuckles>
Aha.
Yok. Ben oraya da girmem. Girerim biliyor musun? Bak şimdi Q dönsün gireceğim.
Geldi. Top oyuncumuz geldi. Çabuk çabuk.
La bilgisayarım dondu. Kanka bilgisayar ölüyor mu?
W bas, W bas, W bas. <chuckles>
Ya.
Ölmedin, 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 ölmedin.
Ah! Oğlum Draktar kurtardı. Bilgisayarım dondu tam savaşa gireceğim yerde ya. Bu aralar çok yapıyor bunu.
<chuckles>
LoL'de yapıyor ama başka oyunda da yapmıyor. Gerçi başka oyunda oynamıyorum da. Ay, tarara. Ha şey. Nereye bırakıyoruz? Bir de böyle bir repliği varmış. Yandan görmemişim. Ne oluyor orada yine kavga?
Yone iki kill aldı diye buraya kadar verdi.
Kanka. Ultiyle tek atar mıyım ben o adama? Dur bakayım. Aa, ne oluyor orada? Gel buraya. Puh! Oh! Oo, Illaoi'ye çok vuruyorum ya. Hadi oğlum. Hadi helal be. Ben bunu kesmeyeceğim. Ya da dur bir tane vurayım. <laughs>
Yalnız caz yaptım.
Döşüne vurdum.
<chuckles>
Döşüne tek yumruğumla. Aha aha. Lan. Caz yapma. Hadi.
Selamun aleyküm.
Aa, iki yumruk ama olsun. <laughs> Tek yumruğuma bakıyorsun. Sven. Aa, öldü. Oğlum ne vuruyor lan çar?
Gel tutayım bir tane daha vur. <chuckles> Aa Allah bu tamam.
Tutsan kestiydim. Kaçarım oradan, ben girmem. Haberin olsun. Öldürecek yoksa o. Aa, eş ulti atacak. Atmıyor.
E geldi, E geldi.
Kanka gireriz.
Dönersen E veririm sana.
Tamam. Ver.
Bir şey yok da bir şey. Oğlum ne? <chuckles>
<laughs> Aa, eş. Efsanevi legendary player. Gel lan buraya. Hadi yat. Ah bir K S atabilseydim ona. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Hı? Hı? Hadi be. İttirmese W atacaktım. Aha öldü valla. Ekko tamamen çıktı mı oyundan? Kesebilirdik belki. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Saçma zaman ama eğlenceli bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Öpülüyor ve seviyorsunuz. Bay bay.